Bugün size Radye Temel projesi nasıl okunur? Radye Temel projesinde ne neyi ifade eder? Bundan bahsedeceğim. Ayrıca Radye Temel projesine bakmışken buradaki demir donatıların metrajının nasıl çıkartıldığını da hesaplayacağız. İkisini bir arada neden yapıyoruz? Statik proje okuma diye bir serimiz vardı. Bunun için ayrıca Radye Temel projesi okuma diye bir video hazırlamak istemedim. Çünkü biliyorsunuz Radye Temel'de kalıp işçiliği çok fazla yok. Radye Temel'de demir donatı işçiliği daha fazla. Dolayısıyla biz zaten burada demir donatılara bakmışken onların da metrajını çıkartacağız. Radye Temel incelemesine geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Kanal bildirimlerimizi açarsanız video paylaştığımızda videomuzdan anında haberdar olabileceksiniz. Gelelim temel aplikasyon planımıza. bir bölü elli ölçekte çizilmiş bir plan. Biz eğer bir konuda detay vermek istiyorsak onu bir bölü elli, bir bölü yirmi, bir bölü beş gibi ölçeklerde ya büyütürüz ya da o ölçekte çizeriz. Gelelim burada radye temelimize bakalım. Buradaki donatıları incelemeden önce size birkaç tane görsel göstereyim. Oradan tarif edeyim. Daha sonra proje üzerinden bakalım. Bu bizim radye temelimizin betonunun döküldüğü bir gün. Burada neleri görüyoruz? Kabataslak olarak şöyle gösterelim. Şunlar bizim kolon filizlerimiz. Şöyle bakalım. Kolon filizlerimiz betonun üzerinde kalıyor. Daha sonra kolonlarımız gelip bunlara bağlanıyor. Şöyle diyeyim, bu bizim perde kolonumuz. Yine şurada bir perde kolonumuz var. Şu hat boyunca ve böyle bunu dikdörtgen olarak düşünün. Şöyle. Burada bizim dışarıda dıştan dışa dolanan perde duvarımız var. Buralarda yine normal kolonlarımız var. Kolonlar arasında perdelerimiz var. Burada da beton dökümümüz bitmiş. Buradan hangi detayı görebiliriz? Perdelerimizin donatılarının açılmaması için çirozlarımız var. Ayrıca boydan boya bunların bağlandığını görüyoruz. Beton dökülürken açılırsa bunlar beton donduktan sonra bunları bir araya getirmek kolay, ancak donatıyı bükmüş olursunuz. Bu da o donatının dayanımını azaltır. O yüzden beton dökmeden önce bunları bir araya getirmek ve sabitlemek gerekiyor. Bu görselde şunu göstereyim size. Mavi ile gördüğümüz çizgiler, bu gönyeli olan çizgiler, yani doksan derece uçları olan çizgiler bizim alt donatılarımız. Sarı ile gördüğümüz düz çizgiler ise üst donatılarımız burada. Bu da projemizin çizmeden önceki hali. Buradan algılamanız zor olur diye ben evvelden çizdim ve karşılaştırmalı olarak size gösteriyorum. Bir sürü detay görmemiz mümkün ama eğer aşina değilseniz bunları seçmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden ben sizin için bunları renkli çizgilerle belirtmek istedim. Bu pembe ile çizilenler kolon filizlerimiz. Kaç tane var? Sayalım mı bunları? bir, iki, üç, dört tane burada var. bir, iki, Diğer tarafı göremiyoruz ama dört burada, iki ortada ve diğer tarafta olmak üzere altı, on iki tane donatımız var. Burada başka neler var? Mavi olan çizgiler alttaki alt donatılarımız. Boydan boya temel boyunca bağlanmış donatılar. Tabii bir inşaat demirimizin uzunluğu maksimum on iki metre. Dolayısıyla eğer diyelim ki temelimizin uzunluğu yirmi dört metre ise on iki, on iki, iki boy demir kullanacağız diyebiliriz ama ucuca eklenmediği için ve bindirme payları olduğu için yirmi dört metreye en az üç boy demir gidecektir. Burada yeşil olarak gördüğümüz, yeşil renkle boyanmış olarak gördüğümüz elemanlar sehpalarımız. Sehpa demek kullandığımız eşyaları düşünün, sehpaları düşünün. O sehpaların üzerine bir şey koyarız. Yani bir şey koymak için kullanılan bir eleman. Buradaki sehpanın maksadı da şu: üst donatıları yerleştirebilmek için alta sehpaları koyarız. Daha sonra da bu üst donatıları da bu sehpalara bindiririz. Böylece temel yüksekliğimizi elde etmiş oluruz. Sehpanın amacı temel yüksekliğini elde etmektir. Sarı ile gördüklerimiz ilave donatılar, yani şapolar. Biz ilave donatıları nerelere atardık? Temel kolon bağlantılarına, kolon kiriş bağlantı yerlerine, kiriş döşemeye, kolon bağlantı yerlerine atarız. Neden? Buralara yük daha fazla bindiği için ki bizim zaten taşıyıcı elemanlarımız kolonlar, kirişler olduğu için bunların birleşim noktalarına biz ilave donatılar atarız. O noktalardaki mukavemeti arttırmak için. Bu da fotoğrafın renksiz olan hali. Buradan baktığınızda elemanları karıştırabilirsiniz diye ben önceden onları renklendirdim. Bu kırmızı olanlar dediğim gibi bizim sehpalarımız. Burada bir sürü eleman var. Tabi sehpaları renkli olarak çizdiğim için algılayabiliyoruz. Burada sarı ile gördüğümüz donatılar alt donatılarımız. Şuradan görebilirsiniz. Yukarıya doğru doksan derece açı yapmış donatılarımız var. Bunlar alt donatılarımız. Başka hangi renk donatılarımız var? Pembeler var. Bu pembeler böyle takip ederseniz perdemizin filizleri olduğunu görebilirsiniz. Pembe donatıların tam karşısından turkuaz olan donatılar var. Onları pembe olarak çizmedim karışır diye. Onlar da aynı perdenin filizleri, yine karşılıklı filizler bunlar. Burada başka gösterebileceğimiz bir eleman yok. Üstteki donatılar bizim üst donatılarımız. Burada yine sehpaları görebiliyorsunuz ama daha belirgin olsun diye ben onları çizdim. Buradan bakabilirsiniz. Buradan algılaması zor donatıların. Uzun süre bakmak lazım, yakınlaştırmak lazım görseli. O yüzden ben daha evvelden bunu yaklaştırdım ve renkli olarak çizdim. Bu sarı ve pembe ile çizdiğim elemanlar takviye elemanlarımız, ilave donatılarımız yani şapolarımız. Birleşim noktalarına atılırlar. Kolonun temel ile birleştiği nokta. Bütün kolonlara atılır mı ilaveler? Atılmaz. Gerekli görünen, statik olarak ihtiyaç olan yerlere atılırlar. Birazdan zaten projeden baktığımızda her kolonun temelle birleştiği yerde şapo yani ilave donatı olmadığını göreceğiz. Burada da yaklaşık olarak üstten bir görüntü. Burada sehpaları, üst donatıları ve alt donatıları birlikte görebiliriz. Kolon filizlerini görebiliyoruz. Biraz daha karşıya bakarsak ileride burada perde donatılarımızı görebiliriz. Şimdi projeye gelelim. Bu boydan boya böyle giden elemanımız üst donatımız. Bu alttaki doksan derece gönyesi olan bu alt donatımız. Tekrar görselden bakalım isterseniz. Bu sarı ile çizilmiş olan projedeki bu çizgimiz, bu bizim alt donatımız. Üsttekiler de zaten üstteki üst donatılarımız. Bunlar nasıl sıralanıyor? Burada bir koordinat düzlemimiz olduğunu düşünelim. Burası x eksenimiz, burası y eksenimiz olsun. Buradaki donatılarımız x ekseni boyunca uzanıyor. Ama sıralanması nasıl olacak? Bunların sıralanması y ekseni boyunca bu şekilde olacak. Ben kabataslak böyle yapıyorum. Şimdi sileceğim. Aynı şekilde buradaki donatılarımız da Y ekseninde uzanmış ama bunun sıralaması X ekseni boyunca bu şekilde bağlanıp gidecekler. Buradaki rakamlar bize ne ifade ediyor? yüz otuz üç adet on sekizlik demirden yirmi ara ile sıralanmasını istemiş. Alt donatı nedir? Alt donatı da onunla paralel yüz otuz üç adet on sekizlik yirmi ara ile sıralayın demişler. Ve her donatının uzunluğu on iki metre bin iki yüz santim. Gelelim şu elemana. Bu da yüz otuz üç adet on sekizlik yirmi ara ile demiş. Uzunluğu bin iki yüz santim yani on iki metre. Burası da yüz otuz üç adet on sekizlik yirmi ara ile demiş ama bunun uzunluğu on bir metre yetmiş yedi santim. Çünkü temelimiz burada bitiyor. Burada bir gönyemiz daha var. Bunun uzunluğu nedir? Bu da yüz otuz üç adet on sekizlik demirden yirmi arayla sıralayın demiş. Bunun uzunluğu nedir arkadaşlar? yüz altmış yedi santim. Burada şunları unutmayalım. Bunlar uç uca eklenerek bağlanıyorlar. Belli bir bindirme payları var. Aynı şey burada da geçerli. Burada yüz yetmiş bir adet on sekizlik yirmi ara ile demiş. Devam edelim. Bu donatıya bakalım. Bu da yüz yetmiş bir adet on sekizlik yirmi ara ile demiş. L'si de on iki metre. Bir öncekinin L'si de yine on iki metre idi. Bir sonraki elemana gelelim. Bu da yüz yetmiş bir adet on sekizlik yirmi ara ile. Bunun uzunluğu da beş yüz on yedi. Alttaki donatılarımız gönye yapmış. Bunlara dikkat edelim. Evet, üstteki donatılarımız gönye yapmamış arkadaşlar. Bunlar bindirilerek bağlanmış. Bunların uzunlukları da on iki metre ile başlıyor. Eğer on iki metre yetiyorsa o şekilde bağlıyorlar. Eğer fazla geliyorsa kesiyorlar. Doğal olarak on iki metre on iki metre gitmiş ama en sonuncusu dört yüz on yedi santim olarak kesilmiş. Donatının bağlanması şekli bu. Karolaj şeklinde bağlanmış donatılar göreceğiz. Evet, donatılar bu şekilde sıralanıyor. Yukarıdan baktığımızda bir karolaj görmemiz gerekiyor. Bu yüzden bağlanış şekli kolay ama çok fazla demir donatı bağlamanız gerekiyor. Gelelim diğer elemanlara. Fotoğrafta gösterdiğimiz ilaveler bunlar. Bu sarı ile ve pembe ile çizdiğimiz ilaveler buradaki ilaveler. S B onun etrafında yedi adet on ikilik yirmi ara ile sıralanmış. Yine S B on ile S B sıfır altı arasında yirmi bir adet on dörtlük on iki ara ile sıralayın demişler. Yine burada beş adet on ikilik yirmi ara ile sıralayın demişler. Burada beş adet on ikilik yirmi ara ile sıralayın demişler. Uzunlukları seksen iki, L yüz otuz dokuz, L seksen dört. Bunların uzunlukları ve sayıları da değişebiliyor. Gelelim, her kolonun etrafında yok ama birçok kolonda var diyebiliriz. S B sıfır yedinin etrafında var. S B sıfır sekiz, S B on bir arasında ve çevresinde var. S B otuz altı, S B otuz beşte ilavemiz yok. S B on dörtte ilavelerimiz var. Bu ilaveleri de tek tek metraj tablosuna yazıp bunların ağırlıklarını bulacağız. Bu elemanları tanıttıktan sonra gelelim metraj tablomuza. Peki radye temel demir metrajı hesaplanırken hangi elemanlar bu metraja dahil olur? Temel içerisinde kalan bütün donatılar bu metraja dahil olacaktır. Ayrıca görselde gördüğümüz kolon filizleri ve perde filizleri, perde kolon filizleri de temel metrajımıza dahil olacaktır. Temel içerisinde kalan kolon etriyelerimiz, temel içerisinde kalan kolon çirozlarımız, kolon filizlerimiz, perde filizlerimiz, Perde etriyelerimiz, perde çirozlarımız, alt donatılarımız, sehpalarımız, üst donatılarımız, ilavelerimiz radye temel demir metrajına dahil olacaktır. Bunun dışında eğer merdiven temel bağlantı hatıları varsa, asansör çukuru donatıları varsa, toplama çukuru donatıları varsa bunları da radye temel donatı hesabı yaparken metraj hesabına dahil ediyorsunuz. Gelelim metrajını çıkartmaya. Her birinden birkaç tane örnek vereceğim. Bütün donatıların hesabını çıkartmayacağım çünkü çok uzun sürecektir. O yüzden kolonlardan, perdelerden, etriyelerden, sehpalardan, alt ve üst donatılardan birkaç tane örnek vereceğim size. Kolonlar ile başlayalım. S bir, S beş, S otuz dört kolonlarına bakalım. Neden bu üç kolona bakıyoruz? Çünkü bu üç kolon birbiriyle benzer. S sıfır bir, S sıfır beş, S otuz dört kolonları, detayları, donatı miktarları aynı. Burada neye bakacağız? Bir, kolon filizlerine bakıyoruz. Kolon filizlerimiz hangileri? Uzunluğu L yüz doksanmış. on adet on sekizlik uzunluğu bir doksan olacak. on adet olduğunu nereden biliyoruz? Burada gördüğünüz beyaz noktaların her biri filiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kolon filizimiz var ve bunların her birinin uzunluğu bir doksan. S bir, S beş, S otuz dört. Evet, donatı adetimiz on taneydi. Filiz boyumuz bir doksandı ve üç tane kolonumuz olduğu için benzer poza üç yazıyoruz. Filizlerimizin kalınlığı on sekizlik, yani on sekizlik inşaat demiri kullanılmıştı. on sekizlik inşaat demirinin bir metresinin kilogram cinsinden değeri bir virgül dokuz yüz doksan sekiz kilogram, yani yaklaşık olarak bir metre on sekizlik demir iki kilogram ediyor. Bunun ağırlığını hesaplarken eşittir diyoruz. Benzer poz çarpı donatı adedi çarpı donatı uzunluğu çarpı bir metresinin kilogram cinsinden ağırlığı bize onun metrajını verecektir. Yani ağırlığını verecektir. S iki kolonuna bakalım. S iki bir perde kolonmuş. kırk iki tane on sekizlik demirimiz varmış burada. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bir de bunun simetriği var. Karşısında var yirmi bir, yirmi bir daha. kırk iki tane donatı olacaktır. Demek ki kırk iki tane filizimiz olacak burada. Her birinin uzunluğu bir doksan. Burada zaten belirtmiş kırk iki adet on sekizlik L bir doksan. Hemen burada yerine yazalım. kırk iki adet S iki kolonundan bir tane olduğu için benzer poza bir yazıyoruz. Filiz uzunluğumuz bir doksan santim, on sekizlik demir olduğu için burada bir metresinin kilogram cinsinden değeri olarak burayı işaretliyoruz. Formülü üstten kopyalayabiliriz ama tekrar göstereyim. Bu değerleri birbiriyle çarpıyoruz. Böylece kolonlarımızın metrajını buradan çıkartıyoruz. Başka neler var? Kolonlarımızın etriyeleri var. S bir kolonunun etriyelerine bakalım hemen. S bir kolonumuzda temel içerisinde kalan, bu arada burası temelimiz. Temelde kalan bölüm burası. Yani burada kaç tane etriyemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane etriyemiz var. altı adet sekizlik dokuz ara ile demiş. Gelelim. altı tane etriyemiz olacak. Etriyelerimizin uzunluğu ne kadar? L iki yüz iki demiş. Buradan görüyoruz. altı etriye iki yüz iki santim uzunluğunda. Gelelim buraya etriyeleri yazalım. altı adet iki yüz iki santim uzunluğunda. üç tane kolonumuz benzerimiz olduğu için üç ile çarpıyoruz. Peki etriyelerimizin kalınlığı neydi? sekizlik doğal olarak sıfır üç yüz doksan beş ile çarpacağız. Eşittir diyoruz. Bu değerleri birbiriyle çarpıyoruz ve bize Buradaki eşitliği verecektir. S iki kolonunun da etriyelerini hesaplayalım. Bu perde kolonunda burada zaten yedi tane etriyemiz olduğunu söylüyor. Temel içerisindeki etriye sayımız yedi. Temel yüksekliğimiz bu arada yetmiş santim. yedi adet etriyemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu etriyelerimizin uzunluğu neymiş? Çift etriyemiz var burada. Yani şöyle söyleyeyim. Tam şurada bir kesişim kümesi var. Burada yedi tane etriye görüyoruz ya. Her sırada iki tane etriye olduğunu düşünelim. Öyle olacaktır. Bu yüzden yedi çarpı iki on dört tane etriyemiz var demektir. Ve her bir etriyemizin uzunluğu üç yüz seksen sekiz santim. Buraya yazıyoruz. Şuradan görebilirsiniz zaten. iki çarpı yedi on dört etriyemiz var. Her birinin uzunluğu üç yüz seksen sekiz santim. Eski kolondan bir tane olduğu için benzer olarak sadece buraya bir yazıyoruz. Etriyelerimizin kalınlığı sekizlik olduğu için buraya da sıfır üç yüz doksan beş yazdığımızda buradaki eşitliği elde edeceğiz. Adet sayısını uzunluğu kilogram değeriyle çarparak bu değerleri buluyoruz. Gelelim kolon çirozlarımıza. S bir kolonunun çiroz sayısına bakalım. Burada altı tane etriyemiz var. Her etriye çirozlarımızın geldiğini düşünürsek uygulamada birer atlamalı olabilir. Biz burada her etriyeyi projede gösterildiği gibi bu sayıdaki çirozların geldiğini kabul edeceğiz. iki tane enine çirozumuz var. Bir tane de boyuna çirozumuz var. Enine çirozlarımızın uzunluğu nedir? altmış santim. Her etriyede iki tane çirozumuz var. O zaman altı etriyede iki çarpı altıdan on iki tane çirozumuz var demektir ve uzunlukları altmış santim. Enine çirozlarımız buraya iki çarpı altı on iki yapar. Her birinin uzunluğu altmış santimde üç kolon benzerimiz olduğu için bu değerleri çarptığımızda buradaki eşitliği yakalamış olacağız. S iki perde kolonumuza bakalım hemen. Evet, burada yedi tane etriyemiz var. Peki her etriyede kaç tane enine çirozumuz var? Burada tam olarak on yedi tane çirozumuz var. on yediyi nereden görüyoruz? Şuradan seçtiğimiz zaman şu bölgede on yedi sayısını görebiliriz. İsterseniz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane enine çirozumuz var. Biz burada her etriyemize on yedi tane çiroz geldiğini kabul edelim. Kaç tane etriyemiz var? yedi tane etriyemiz var. yedi çarpı on yedi o zaman bize çiroz sayımızı verecek ve çirozlarımızın uzunluğu ne kadar? altmış santim. Evet, yedi çarpı on yedi yüz on dokuz tane çiroz yapıyor arkadaşlar. Her birinin uzunluğu altmış santim. Ağırlık sıfır virgül üç yüz doksan beş kilogram. Bu değerleri birbiriyle çarptığımızda yirmi sekiz kilogram değeri bulacağız. Boyuna çirozlara bakalım. Öncelikle S bir kolonuna bakalım. Boyuna bir tane çirozumuz var. Her etriye bir çiroz gelecektir. Kaç tane etriyemiz var? Burada altı tane etriyemiz olduğu için ve her etriye bir tane boyuna çiroz geldiği için altı çarpı birden altı tane çirozumuz olacaktır ve boyuna çirozlarımız uzunluğu seksen santim. Gelelim. Burada bir çarpı altıdan altı tane çirozumuz olduğunu göreceğiz. Her birinin uzunluğu seksen santim. Çirozlarımızın kalınlıkları da sekizlik olduğu için sekizlik demirin buraya ağırlığını yazıyoruz ve bu değerleri birbirine çarpıyoruz. S bir, S beş, S otuz dört kolonları aynı olduğu için üç tane benzer olduğunu kabul ediyoruz. Bu değerleri çarptığımızda ne yapacaktır? Çarpı, çarpı, çarpı bize beş kilogram altı yüz seksen sekiz gram değerini verecektir. S iki kolonu için çirozlara bakalım.
S iki kolonunda boyuna çirozumuz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyuna çiroz yok. Doğal olarak burada S iki kolonuna değerleri sıfır yazacağız. S üç kolonuna bakalım boyuna çirozlara. S üç kolonumuzda da boyuna çiroz sayımız bir tane. Boyuna çirozumuzun uzunluğu seksen santim. altı tane etriyemiz var. Her birine bir boyuna çiroz gelirse bir çarpı altıdan altı adet olacaktır. S üç kolonumuza bakalım. bir çarpı altı altı adettir. Uzunluğu neydi? seksen santim. Ağırlığı nedir? sıfır virgül üç yüz doksan beş kilogramdır bir metresinin. Bize buradaki değeri verecektir. Perdelere gelelim. Perdelerdeki önce filizlerin ağırlıklarını bulacağız. P B on altıya hemen bakalım. on altı nolu perdemiz. Bunun hemen plandan donatı sayısına bakalım. iki çarpı on iki hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki karşısında da var yine. Bunları saydığımızda yirmi dört tane olduğunu görüyoruz. iki çarpı on iki yirmi dört tane onluk demirimiz var. Bunların boylarına bakalım. Filiz boyumuza bakalım. bir buçuk metre. Perdelerimiz yirmi dört tane. Şöyle yazabiliriz. Projede yazdığı gibi iki çarpı on iki şeklinde yazabiliriz. Her birinin uzunluğu bir buçuk metreydi. Onluk demir olduğu için onluk demirimizin bir metresinin ağırlığı sıfır virgül altı yüz on yedi kilogram. Bu değeri buraya yazıyoruz ve bu değerleri birbiriyle çarptığımızda çarpı yirmi dört çarpı bir buçuk çarpı sıfır virgül altı yüz on yedi bize yirmi iki virgül yirmi bir kilogram değerini verecektir. P B on yediye bakalım. Burada kaç tane donatımız var? Filizimiz var diyelim. iki çarpı yirmi dokuz yani elli sekiz tane filizimiz var. Her birinin uzunluğuna bakalım. Her biri bir buçuk metre. Zaten burada elli sekiz olduğunu yazmış. elli sekiz adet onluk L bir buçuk metre demiş. Burada hemen yazalım. elli sekiz adet, hatta şöyle yazabiliriz. Eşittir diyelim iki çarpı yirmi dokuz orada yazdığı gibi. elli sekiz adet boyları bir buçuk metre onluk demirden bize ağırlık olarak elli üç altmış sekiz kilogramı verecektir. Perdedeki etriyelere bakalım. P B on altının etriyelerine bakalım hemen. Evet, temel içerisinde temelimiz burası. Yani şu kalınlık yetmiş santim kalınlık. Burada kaç tane etriyemiz var? iki sıra etriyemiz var. Her sırada burada gösteriyor iki tane etriyemiz olduğunu görüyoruz. Uzun etriye. Bunu tek seferde bükmek zor olduğu için bunu iki farklı parça halinde büküp ondan sonra tek etriymiş gibi bağlıyoruz. Her bir etriyemizin uzunluğu iki yüz doksan sekiz. Her sırada iki tane etriyemiz var. Doğal olarak iki sıra vardı. Her sırada iki tane olduğu için toplam iki çarpı iki dört tane etriyemiz olacak ve her birinin uzunluğu iki yüz doksan sekiz santim. Evet, buraya iki çarpı iki, her birinin uzunluğu da iki yüz doksan sekiz. Etriyelerimiz sekizlik demirden olduğu için sıfır virgül üç yüz doksan beş ile çarpıyoruz. sekizliğimizin ağırlığı buydu çünkü. Bunları çarptığımızda bize buradaki değeri verecektir. Çarpalım. Çarpı dört çarpı iki doksan sekiz çarpı sıfır üç yüz doksan beş bize bunu verecektir. on yedi nolu perdemiz burada. Temel içerisinde kalan iki sıra etriyemiz var. Her sırada da iki tane karşılıklı etriyemiz var böyle. Bunların her birinin uzunluğu altı seksen altı. Her sırada iki etriye varsa iki sırada toplam dört etriye vardır ve her birinin uzunluğu altı yüz seksen altı ve sekizlik demir. iki çarpı iki dört ve her birinin uzunluğu altı virgül seksen altı metreydi. sekizlik demir olduğu için sıfır virgül üç yüz doksan beş ile çarpıyoruz ve buradaki on seksen dört kilogram değerini elde ediyoruz. Gelelim perdedeki enine ve boyuna çirozlara. Hemen buradaki çirozlara bakalım.
P B on altıdaki çirozlarımıza. Kaç tane çirozumuz var? Bir çirozumuz, iki çirozumuz var. iki sıra etriyemiz var. Her etriyede iki çiroz varsa iki çarpı ikiden dört tane çirozumuz var. Peki çirozlarımızın uzunluğu ne kadar? kırk santim. Buraya iki çarpı iki, dört çirozumuz var. Her birinin uzunluğu kırk santim ve sekizlik demir olduğu için sıfır virgül üç yüz doksan beş ile çarpıyoruz. Bize sıfır virgül altmış üç değerini verecektir. Artık her seferinde bu çarpma işlemini yapmayacağım. Gelelim P B on yedinin çirozlarına. P B on yedide bir, iki, üç, dört tane çirozumuz var. Her etriyede dört çirozumuz var. Temel içerisinde kalan iki sıra etriyemiz var. Doğal olarak iki çarpı dört sekiz tane demek ki çirozumuz var. Her çirozumuzun uzunluğu da kırk santim. Gelip burada yerine yazalım. iki çarpı dört sekiz tane çiroz. Her birinin uzunluğu kırk santim. sekizlik demir olduğu için sıfır virgül üç yüz doksan beşi çarpıyoruz ve buradaki ağırlığı elde edeceğiz. Perdedeki boyuna çirozlara bakalım. Perdemiz zaten kalınlığı ne kadar bakalım buradan. bir bölü yirmi beş proje olduğu için burada seksen santim gördüğümüz ölçü aslında dörde bölersek yirmi santim. Perde kalınlığımız yirmi santim olduğu için yirmi santime boyuna çiroz atmaya gerek duyulmamış. Dolayısıyla P B on altıda da P B on yedide de boyuna çirozumuz yok. Bu yüzden bu değerlere sıfır yazıyoruz. Perde çirozlarımız buradaki değerlere sıfır yazdık. Gelelim alt donatılara. Alt donatılarımız Y ekseninde sıralananlara bakalım. Y eksenimiz neresi? Burası. Yani bu doğrultuda sıralanan donatılarımıza bakalım. Alt donatımız buydu arkadaşlar. Gönye yapanlar. Kaç tane sıralanmış? Yan yana bir, iki, üç adet donatımız var. Bir de burada dördüncü donatımız var. Her birinden yüz otuz üç tane. on iki metre, on iki metre, on iki metre. Sonuncusu yüz altmış yedi santim idi. on iki metre olandan kaç tane var? bir, iki, üç tane on iki metrelik donatımız var. Ve bunlardan yüz otuz üç tane var. Yani üç çarpı yüz otuz üç tane Y ekseni boyunca sıralanacak. Alt donatılar üç tane yan yana dizilmişti on iki metrelik. Y ekseni boyunca da yüz otuz üç adet dizilecekler. Dolayısıyla üç çarpı yüz otuz üç olacaktır. Her birinin uzunluğu on iki metre idi. on sekizlik demir kullanıldığı için bunu bir virgül dokuz yüz doksan sekiz ile çarpacağız. Dolayısıyla bize buradaki ağırlığı verecektir. üç çarpı yüz otuz üç çarpı on iki çarpı size bu değeri verecektir. Başka ne vardı? Bir de küçük parçamız vardı. yüz otuz üç adet on sekizlik yirmi arayla demiş ve uzunlukları yüz altmış yedi. Y ekseninde bir de ne var? yüz otuz üç adet bir altmış yedilik parçamız vardı. Bunun da ağırlığı bir virgül dokuz yüz doksan sekiz, bu değerleri çarparsak bize dört yüz kırk üç kilogram değerini verecektir. Şimdi gelelim X ekseni boyunca sıralanan alt donatılarımıza. X eksenimiz burası, yani bu yönde sıralanan donatılara bakacağız. O donatılar hangileri? Şu donatılar. bir, iki, yine üç tane donatımız var. Bunlardan bunun uzunluğu ilk donatımız bin iki yüz santim, ikincisi yine bin iki yüz santim, üçüncüsü beş yüz on yedi. İki tane bin iki yüz santimlik donatımız var. yüz yetmiş bir adet toplamda alt donatımız olacakmış. yüz yetmiş bir adet bu, yüz yetmiş bir adet bu. Her ikisinin de uzunluğu bin iki yüz santim olduğu için yazalım buraya.
iki çarpı yüz yetmiş bir adet uzunluk on iki metre çarpı bir virgül dokuz yüz doksan sekiz bize bu ağırlığı verecektir. Kısa parçamız vardı sonda. Onda uzunluğu beş on yedi idi. Tekrar bakalım. Kısa parçamızın uzunluğu beş yüz on yedi santim. Bundan kaç tane var? Yine bundan aynı miktarda yüz yetmiş bir adet on sekizlik. Benzeri olmadığı için bir yazdık buraya. yüz yetmiş bir adet beş virgül on yedi metre uzunluğunda. Bu değerleri çarptığımızda bize buradaki sonuçları verecektir. Y ekseni boyunca sıralanan üst donatılara gelelim. Y ekseni burası. Bu eksen boyunca sıralanan üst donatılarımız hangileri? Bunlar. İlkinin uzunluğu bin iki yüz santim, ikincisinin uzunluğu bin iki yüz santim, üçüncüsünün uzunluğu bin yüz yetmiş yedi santim. Dolayısıyla yüz otuz üç adet var. yüz otuz üç adet bu, yüz otuz üç adet de bu arkadaşlar on iki metrelik olarak bunları hemen yazalım. iki çarpı yüz otuz üç adet on iki metre boyunca ağırlık bir virgül dokuz yüz doksan sekiz bize buradaki ağırlığı verecektir. Son parçamız kısa parçaydı. Ondan da yüz otuz üç adet var. Uzunluğu on bir yetmiş yedi metreydi. Ağırlığıyla çarparsak bize buradaki kilogram verecektir. Gelelim x eksenindeki üst donatılara. X eksenimiz bu. Dolayısıyla bu yönde sıralanan üst donatılara bakacağız. Onlar hangileri? Buradaki donatılara. Yine üç parça donatımız var. İlk ikisi aynı uzunlukta. bin iki yüz santim geldik. Bu yine bin iki yüz santim. Üçüncüsü de dört yüz on yedi santim. Her birinden yüz yetmiş bir adet var. Üst donatılara gelelim x ekseni. iki tane on iki metrelik vardı. Her birinden yüz yetmiş bir adet var. iki çarpı yüz yetmiş bir çarpı on iki metre ağırlığıyla çarptığımızda bize buradaki ağırlığı verecektir. Son parçamız kısa parçaydı. Ondan bir adet vardı. Temel boyunca yüz yetmiş bir adet var. bir çarpı yüz yetmiş bir çarpı dört virgül on yedi dediğimizde ve ağırlığı ile çarptığımızda bize buradaki ağırlığı verecektir. Gelelim ilavelere. Hepsini hesaplamayacağım. Size on ikilikleri, on dörtlükleri, on altılıkları, on sekizlikleri farklı renklere projede boyadım ve ben burada hesapladım. Mesela on ikilikler beş tane burada var. on ikilik seksen iki santim uzunluğunda. dokuz tane on ikilik burada seksen sekiz uzunluğunda. yirmi bir tane on sekizlik var. Bunları hep gruplandırdım. on dokuz tane on ikilik burada var. doksan iki santim uzunluğunda. Yine yedi tane on ikilik burada var. seksen dört santim uzunluğunda. beş tane on ikilik var. seksen iki santim uzunluğunda. beş tane on ikilik var. seksen iki santim uzunluğunda. on iki tane on ikilik seksen üç santim uzunluğunda. beş tane on ikilik seksen iki santim uzunluğunda. beş tane on ikilik seksen iki santim uzunluğunda. Temel boyunca bunları tek tek gruplandırırsak yeşil renkli olanlar on dörtlük, pembe renkli olanlar on sekizlik, otuz yedi tane on altılık burada var. on altılık ve uzunluğu yüz kırk üç. Bunları tek tek ben gruplandırdım. Buraya yazdım. on ikiliklere baktık. elli beş adet seksen iki santim uzunluğunda on ikiliğimiz var. dokuz adet seksen sekiz uzunluğunda on ikiliğimiz var. kırk adet doksan iki santim uzunluğunda on ikiliğimiz var. Bu adet sayılarında ve bu uzunluklarda on ikilik demirlerimiz var. on ikilik demirimizin ağırlığı da nedir? sıfır virgül sekiz yüz seksen sekiz kilogram. Bu değerleri birbiriyle çarparsak adet sayısı çarpı uzunluk çarpı ağırlık dersek bize buradaki ağırlığı verecektir. on dörtlükler de yine aynı şekilde yirmi bir adet bir virgül otuz dokuz metre uzunluğunda on dörtlük demirimiz var. yirmi dört adet bir virgül elli sekiz metre uzunluğunda on dörtlük demirimiz var. yirmi iki adet var, yirmi üç adet var, on sekiz adet var ve bir otuz beş, bir yirmi üç, sıfır doksan altı uzunluklarında on dörtlük demirlerimiz, ilavelerimiz var. on dörtlük ilavemizin, demirimizin ağırlığı da bir virgül iki yüz sekiz santim, bir metresinin kilogram cinsinden değeri bir virgül iki yüz sekiz kilogram. Bu değerleri de yine birbiriyle çarptığımızda bize buradaki ağırlığı verecektir. on altılıktan otuz yedi adet bir virgül kırk üç metre uzunluğunda ilavemiz var. otuz sekiz adet bir virgül kırk sekiz metre uzunluğunda ilavemiz var. on altılık demirimizin bir metresinin kilogram cinsinden değeri bir virgül elli sekiz, bir virgül beş yüz yetmiş sekiz kilogram. Bu değerleri birbiriyle çarptığımızda bize buradaki ağırlığı verecektir. on sekizlik miktarları ve uzunlukları da bunlar. Bu değerleri birbiriyle çarpıyoruz. Gelelim sehpalara. Sehpaları hesaplamak daha kolay çünkü bize zaten onun miktarını vermiş. dokuz yüz dört adet sehpamız var on dörtlük demirden ve her birinin uzunluğu iki yüz yirmi dört santim. Evet, buraya dokuz yüz dört adet yazıyoruz. Her birinin uzunluğu iki metre yirmi dört santim. on dörtlük demir olduğu için bakalım on dörtlük demirimiz bir metresinin ağırlığı bir virgül iki yüz sekiz kilogram. Buraya bir virgül iki yüz sekiz yazdığımızda ve çarptığımızda bize buradaki ağırlığı verecek. dört farklı ağırlığımız oluştu. Bu dört farklı ağırlığımız nedir bakalım. İlk sekmede sehpalarımızın ağırlıkları var. İkinci sekmede filiz demirlerimizin ağırlıkları var. Üçüncü sekmede etriyelerimizin ağırlıkları var. Dördüncü sekmede çirozlarımızın ağırlıkları var. Bunların her birini hesapladıktan sonra aşağıda ayrıca ilk sekmede sadece sehpalar değil aynı zamanda alt üst donatılarımızın da ağırlıkları vardı. Bunların her biri aşağıda topladığımızda bu değerler çıkıyor. Daha sonra bunların her biri kilogram cinsinden değerler buraya yazmıştık. Bu dört değeri de birbiriyle toplarsak şuradaki formüle bakarsak M, N, O, P değerlerini topluyoruz. Burada M seksen iki, N seksen iki, O seksen iki, P seksen iki değerlerini topluyoruz. Ve bu toplamı bine böldüğümüzde bize ton cinsinden demir donatının ağırlığını verecektir. Burada her birinden birer ikişer örnek yaptık. Ama radye temel metrajımız genel olarak bu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.